Hatay'ın Antakya ilçesi Odabaşı mahallesinde trafikte seyir halinde olan otomobil karşı yönden gelen motosiklette kafa kafaya çarpıştı. Otomobile ok gibi saplanan motosikletteki iki şahıs metrelerce havaya uçarak yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşların 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine polis ve ambulans ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralıları ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırdı. Yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenilirken kaza anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.